Sedat Peker'in e ne dediğinden çok toplumdaki karşılığı önemli. Yani top, neden bu kadar insan dinliyor? Neden bu kadar insan bir bakıma bazı açılardan belagatı iyi olduğu için, iyi konuştuğu için, renkli bir kişilik olduğu için de hak veriyor. Yani bir bakıma neredeyse bu bir mafya liderinin bir hükümetle, o hükümetin içindeki bazı adamlarla savaşması ve o mafya liderinin galip geldiği bir raunda dönüştü. Yani bu AK Parti açısından uh, utanç verici çok yani gerçekten ne kadar zayıfladıklarının orada ama şey... dikkat edersen Erdoğan'a toz kondurmayarak kendini bir şekilde garantiye alıyor yani bu çıkışlarını aynı şekilde aynı sertlikte doğrudan Erdoğan'a yapıyor olsaydı işin rengi çok değişirdi daha az ilgi görürdü anlamında demiyorum ama farklı bir şey olurdu şu anda onu ayırarak yapıyor, hep şey diyor biliyorsun. Siz onu gerçekleri görmesine engelliyorsunuz. Evet, diye yani burada ilginç bir şekilde Erdoğan'a sanki devletin başında en güçlü kişi olarak bakıyor hala. Ama bu Erdoğan'ın da zayıfladığı gerçeğini değiştirmiyor. Yani Erdoğan'a belki toz kondurmaya çalışmıyor ama Erdoğan'a rağmen de bunları yapıyor. Yani Erdoğan'a saygılı olsa bu kadar kolay da ortaya çıkamazdı. Şöyle bitireyim Ruşen. Yani dışarıdan nasıl görülüyor dedin. Dışarıdan şöyle görülüyor bence. Dışarıda Türkiye'de güçlü bir devlet var algısı oturmuş. Yani Türkiye Orta Doğu'da güçlü bir devlet olarak biliniyor. Ama aslında Türkiye son 10 yılda devletin gücünün çok zayıfladığı bir yere geldi. Bu devletin gücünün zayıflaması önemli bir boyutu devlet içindeki Fethullah Gülen AK Parti krizinin tahmin edemeyeceğimiz yerlere gitmiş olması da var burada. Yani bu devletin içindeki bu kriz o kadar büyük bir boşluk yarattı ki bürokratik yapıda özellikle. Tarikatların güçlendiği, mafya vari yapıların güçlendiği, iktidarın zayıfladığı, ekonominin çöktüğü bir Türkiye'ye doğru gidiyoruz.